Görev gömülü malzeme.
Herkese yepyeni bir Seven Days to Die bölümünden selamlar arkadaşlar. Kömür mü lazım?
Allahu Ekber.
<laughs> Elindeki kürek değil miydi? Mızrak mıydı? <laughs> Oha.
Aa, o benim hakkım yani.
Selamun aleyküm.
Ne olsun değil mi?
Hemen.
Aleykümselam. Gençler ve kendini genç hissedenler. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz?
Ben yaşlı hissediyorum abi. Nasıl olacak bu?
Ya yürü git oğlum ya.
<laughs> Saçlarımdaki beyazları görsen var ya.
Yaşlandığın zaman da genç hissedersin. Hep öyle insan terstir.
Arkadaşlar bu arada bundan sonra bu muhtemelen yedinci bölüm falan olacak ama sandığı buldum bu arada. Giriş ve bitiriş yapmayabilirim videolara. Bu seri için.
Fark etmez ya. İzleyicinin sunulacak bir şey varsa tamamdır benim gözümde.
Ha, daha ne işte. Seven Days to Die var. Sen varsın. O sen miydin oradan geçen roket gibi? Eğilerek. Evet.
Bilmiyorum ki. <laughs>
Bir ping var gibi ama. Neyse. Hatırlarsanız en son buraya lan bu kağıtlar toprak mıymış?
Olabilir.
Neyse. Alperen Bey'e buraya tarla hazırladık. Artık gönlünce kullanır. Envanteri boşaltıp.
Allah hazırladım diyorsun da burayı gömemiyoruz bir şey.
Abi orası sende.
<laughs> Ah ne güzel işi bana yık.
Yemek su, yemek sular niye yemekten için atmışım ki? Neyse.
Bir tane yemeğin vardı vallahi çöktüm kardeş.
Valla ben açım. <laughs>
O zaman görev yapacağız.
Tüccar. Tüccar rekt. Gel buraya. Seni kimse sevmiyor biliyor musun?
Cerrekli mi?
Evet. Bence kimse sevmiyor.
Ben seviyorum la.
Ya, küfür ediyor önce.
Şaka yaptım lan, yok da ben de sevmiyorum.
Şu çifteliği dayayasın var ona. Mermim bitmiş.
Şey değil. Düzgün bir satıcı da değil. Tüccar Hook da sürekli küfrediyor ama adam silahçı. Sürekli güzel ekipmanlar veriyor.
Now that you got a job, I guess.
Şimdi burada ne oluyordu? Hepsi tabancaydı ama bir tanesi iyiydi. Bu susturuculu olan mı? Ben pompalı paketini aldım. Bilmiyorum ne verecek. En yakındaki görevde iki yüz metrede aldım.
Oo.
Jackass, this don't
Ben kendi görevimi daha yapmamışım ama.
Bu ne verdi? P B verdi. Kendi görevini yapmadın mı? Paylaşım yok mu?
Yo. Paylaştım diye hatırlıyorum ama.
Chop, chop, dumb fuck.
Otomatik paylaşıyor.
Thank you very much, and now you can go fuck yourself.
Ama bu benimkisi hala şey, gömülü malzemeleri getir var ya, birinci görev.
Hı hı.
Hala benimkisi o.
O zaman sen onu hallediver. Ben temizlemeye gideyim. Temizle değil mi? Aynen.
Tamam.
iki yüz metrede zaten.
Tamam.
iki saniyede gideyim. <clears throat> Zaten bu adam çok bir şey kazandırmıyor bize bildiğim.
Yani satış yapacaksın anca beraber kanca beraber yok diyorsun ha. Görüyorsunuz dostlar, kimi izliyorsunuz.
Görev niye paylaşım olmadı? Ben onu anlamadım.
P B verdi. Sıfırını <laughs> kullandım. Diğer, diğerini sattım hemen. Kaç para? otuz beş.
Ya şey, yanında mermi veriyor en azından, o güzel. Keşke shotgun alsaydın.
Mermi vermiyor. Abi hepsi tabanca. Shotgun vermiyor ki.
Shotgun veriyor ya.
Yo hepsi tabanca. Hepsi tabanca skin'i gösteriyor. Bilmiyorum. Veriyorsa da.
Allah.
Ama vermiyordu evet ya. Ben makineli diye aldım. Ben kaç F P S oluyorum ya? otuz beş F P S ne arkadaşlar ya?
otuz beş mi?
<laughs> Evet. otuz iki.
Kardeşim geçmiş olsun ya. Allah geçmiş olsun.
iki K'yı almadı değil mi bu otomatik kendini? Allah otomatik iki K'yı almış. Ama mecburum ben, yoksa bana kötü görüntü olacak.
Vallahi
Abi ben bir, bir bok yedim ya iki K ekran olarak valla.
o ekran kartına hiç fazla. <laughs>
Ya ekran kartının zayıf kaldığını zannetmiyorum da.
Şeyde kullan. Oyunu bin seksende kullan.
İşte güzel olacak mı görüntü?
Ya şu ana kadar hep bin seksende kullanıyordun.
Bilmiyorum.
Şimdi mi güzel olacak mı diyorsun?
Tamam da ekran iki K abi. Ya bir bok değişmiyor.
Ya
Değişti bak. Gözümü yok eder bu. Oo, nasıl parlıyor. Allah değişiyor abi maalesef.
ben yüz otuz F P S'te memnunum.
Benim işlemciyi upgrade'lemem lazım ya. Arkadaşlar baş. ByNoLink Game, ByNoGame linki var mıydı ya efendim?
Sana bir şey, sana bir şey diyeyim mi? İşlemciyi upgrade etmen değil. Bence ekran kartını önce upgrade etmen lazım.
Abi işlemci çok zayıf. Bakma beş, beş bin beş yüz güzel bir ekran işlemci değil.
İş, gün, iş görer bir işlemci. Ben bu saate kadar yüz otuz olmasa da doksan F P S'te çekim yapıyordum o işlemciyle.
Kendi şu anda var ki işlemci.
Aynısını ben kullanıyordum ya.
Şeytan diyor komple sistemdeyiz.
<laughs>
Vallahi bak sadece diski çıkarayım anasını satayım.
E, gerek yok ki. A-, A M dört üzerinde bir şeyin var zaten. Kurulu sistemin var zaten.
Sorun orada işte hani yordum artık sistemi. Sıfır ayrı bir şey.
Katılmıyorum vallahi şuna. E, benim işlemcim mesela aynısı şu an uygun fiyatlı. Al beş bin lira ona vereceksin canavarlar gibi. Direkt kırk F P S fark koyacak sana.
Koyacak mı işte sorun orada.
Ondan sonra... Hı?
Koyacak mı işte sorun orada.
Allah bana koydu. <laughs> Bana koydu.
İyi koydum abi bari. İyi koydum.
Allah iyi koydu. Videolara güzel yansıyor. Aynı sahnede seksen doksan F P S alırken vallahi yüz otuz yüz kırka çıktı. Kayıt alırken bir de. Çağ atlamış gibi hissettim kendimi.
Senin bilgisayar kaç yıllık?
Benim bilgisayar, eee,
Anakartın kaç yıllık mesela?
üç yıllık diyebiliriz.
Benimki altı yıllık abi, sen ne anlatıyorsun? <laughs>
Fark etmez ki.
B dört yüz elli mi var? Ne anakartın var?
Aa, hatırlamıyorum valla. Bir araya bu.
A beş yüz yirmi mi yoksa? Benimkisi mesela A beş yüz yirmi.
Galiba beş yüz yirmi H. beş yüz yirmi H olması lazım.
Hmm. Be- Benimkisi A beş yüz yirminin şeyi ama kalitelisi. Asus TUF'un. Öyle olduğu için bir tık daha güçlü.
Bilmiyorum ben işte TUF Gaming. Ben altı yıl önce en ucuzu. İlk bilgisayarda. Ondan kalma anakart. RAM'in biri de aynı şekilde.
Valla ona benim gözümde o anakarta istediğin kadar aban bana mısın demez.
Benim komple yeni sistem dizmem lazım.
A M dört platformu sonuçta.
Bilmiyorum ya. Ar arabam var.
Oo, çok iyi, çok güzel.
Arabaya gidiyor param. Ne oldu?
Allah! Anasını satayım. Aa!
Ölme.
Oğlum
Ne oluyor abi?
bu nasıl oldu?
Ne oldu abi?
Hacım bir tane şey vardı. Küçük bir baraka gibi bir yerde. Hep kurt yatıyor ya beleş ette.
Hı-hı. Biliyorum orayı.
Lan orayı bir açtım, kurt yok. Dedim oradaki mermileri toplayayım. Allah'tan eğilerek gidiyordum. Sağ tarafta olacağına sola bir döndüm. Şey var, korkunç kurt var. Direwolf var.
Oha. Nasıl?
Fırladı birden bir karşıma çıktı. Allah bilir nasıl topukladım. Ama bu elemanı birlikte öldürürsek kırmızı loot pack düşer.
Öldürebileceğiz mi?
Vallahi üzerine mermi yağdırırsak bence öldürürüz.
Benim şarjörde de sekiz mermi abi. sekizlik tabanca anasını satayım. <laughs> Cicik cicik.
Anasını satayım.
Abisi büyüyecek.
Senden yola çıkanın da. <laughs>
Büyüyecek abi. Cicik bu.
kırk beş kalibre mermi kullanan tabancamız yok da artık var. U S P çıktı.
Abi zaten U S B'm var ya benim.
O zaman ben kullanırım. Şey gördüm.
Ay, onları çalacağım senden.
Ne oldu lan? Niye görev başarısız?
Görev başlatayım. Sen uzaktasın ya.
Ha, benim için görev başarısız.
Görev paylaşmışlar.
Sıkıntı yok.
Sen muhtemelen orada alandan mı çıktın acaba? Az önce ben o görev başlattığımda. Yok sen de içerideydin ama.
Ben senin yanında değildim ki. Ben kendi görevimi yapıyordum.
Yanımdaydın ama. Ya abi şey ya. Video başladığım zaman.
Vallahi bilmiyorum hacım ya.
Abi siz zırhlıları hiç sevmiyorum ya. Yakın silahım yok zaten. Anam burada gizli loot vardı, onu unuttum ya. O şu yukarıda gizli loot var beyler bayanlar.
Hadi şu Werewolf'u öldürelim. Gebermeden.
Bir, bir dakika kafam duvara çarptım.
Güzel. Güzel bir şey gelsin bize.
Yani zaten lootlar iyi olduğu için ben çok bir şey fark edeceğini zannetmiyorum. Allah. Kahveni içtim mi abi?
Ve düştü. Bismillahirrahmanirrahim.
Öldürdün mü abi?
Öldürdüm. Shotgun'la öldürdüm. kırk beş kalibre ve dokuz on sekiz mermi. Güzel.
Ananı.
otuz F P S olunca parkur da yapamıyorsun biliyor musun abi? Ben bu grafikleri çekeceğim aşağıya.
Valla ne oldum değil nereden geldim diyeceksin. Nereden geldiğini unutma.
Nasıl yani? Grafiklerim mi?
yedi F P S'ten gelmiş adamsın sen.
He.
Kardeşim lag var şu an sunucuda. Hafif haberin olsun.
Tamam düzeldi. Düzeldi düzeldi. Anasını satayım bu ne lan? beş piksel şeye döndü. <laughs> Uncharted, Uncharted mıydı? <laughs> Neydi oyun ona döndü. Ona döndü. <laughs> Bu kadar fark.
Ne la?
Uncharted var ya zombi oyunu abi. Şey gibi Roblox karakterleri gibi. Hatırla.
Oha.
Be- beleş ya Steam'de yıllardır. Bilmiyor musun cidden?
Şey mi? Bu Battlefield tarzı bir oyun. O mu?
Yok doğuyorsun böyle rastgele. Oyuncularla zombiler. Evde kalıyorsun. Bomboş genelde oynayan olmadığı için yıllardır. Ya Roblox karakterine benzer tipler vardı ya. Silahlar falan var böyle. Sende bir şey var mı? Yok. Sende bir şey var mı? Yok. Yemedi arkadaşlar.
Aa, ruble de alabilirim. Bak boru pom pompalı tüfek paketi.
Dene abi. Hepsinde tabanca simgesi var ama dikkatli bakarsın. Hatta sana söylemedim mi tabanca veriyor diye. Bana.
Bakalım. Ha.
Ne verdi mesela?
Kardeşim doğru musun ya?
Ne verdi?
P B verdi kardeş lan.
Ya P B yine P B bir de. Hani bari farklı tabanca var. Lan niye koşmaya başladın? Şapalağa vuruyor ağzıma ya. Sen ne yapıyorsun? Aha loot düştü. yedi altmış iki elli bir. Heavy setting standard ammo with solid damage and penetration ineffective against armor zombie. Neden?
Rap mi yapıyorsun la?
He?
<laughs> Ne dediğinden bir halt anlamadım.
Biliyorum abi senin İngilizce çok iyi değil ya.
Al işte. Oğlum benim İngilizcem fena değildir lan. Benim Arapçam da İngilizcem de güzeldir lan.
Niye? Ama İngilizce konuşmak çok keyifli ya. Müşterilerle hep konuşuyorum biliyor musun otelde artık?
Öyle mi?
Evet.
Yani biz yurt dışına çıkamayacağımıza göre maksimum sosyalleşme seviyemiz diyorsun ha.
İlk fırsatını bulduğum anda. Yurt dışına.
Adam.
Hiç umurumda olmaz abi ülke ülke. Gram umurumda değil Türkiye. Bir bok olmaz Türkiye'den abi.
Ya onları geçeceğim birazcık.
Neyleri?
Türkiye'nin, memleketin kıymetini biraz sonra anlarsın.
Önce diğerleri anlasın da ben sonra anlarım.
Oğlum mevzu şu. Ee, milletten zaten bir halt olacağı yok. Ona ben de katılıyorum da. Ee, bir noktadan sonra ama bu böyle gitmez diyorsun yani.
Mecbur gitmek zorunda. Ne yap
Kim yapacak?
ne, ne yapabilirim?
Kim, sen bir şey demeyeceksin, sen bir şey demeyeceksin, ben bir şey demeyeceğim. Ne olacak?
De, desek de bir şey değişmiyor abi. Bize laf değil icraat lazım bu ülkede. Bunu anlamıyorlar.
Sen icraat yap.
Kim gelecek arkamdan? Kimse.
Kimse değil ki oğlum. Sen zaten kimseye söz geçiremezsin. Gücün kimseye yetmez ki. Senin gücün sadece sana yeter.
Yani tek başıma olacaksın da anlamaz. Ben tek başıma bunu yapacağıma kaçarım yani. Buradan karlı çıkamayacağım çünkü.
<chuckles>
Yani kaçmak gibi bir şansım varken niye burada uğraşayım ki?
Bir Valla şu var.
Bu ne lan?
Bir elin nesi var, iki elin sesi var mantığındayım. Ben
Abi bizi dostumuz sırtımızdan vuruyor.
oha.
<laughs> Ülkeyi kurtarmaya mı gelecek?
Doğru insan şöyle doğru insanı zor bulursun ama doğru insanı bulduktan sonra gerçekten bu e, şey e, bu fedakarlığa değer.
Peki bulacak mısın doğru insan?
Var.
Bulabilecek misin yani? Zaman yetecek mi?
Tabii ki de. Sen sen doğru insan olduğunu düşünüyorsan kendin için demek ki senden bir tane daha vardır yani. Düzgün bir insan olduğunu düşünüyorsan evet.
Bu molası. Görev.
Junk'ın içinde U- U S P ne arıyor güzel kardeşim ya?
Abi çöpten çelik buluyorum. Alo.
Alo. Alo. Çöpten çelik çıkıyor.
Az önce araba sandığından hiçbir şey çıkmadı.
Araba sandığından hiçbir şey çıkmadıysa otobüs sandığından ne çıktı?
Hiçbir şey.
Tabii buradaki soğuk espriyi anlamak yüksek I Q gerektiriyor.
Hocam bak üç tane silahla geliyorum. Birinci slotta bomba var. Bu sefer kendi götüme atmam bu bombayı. <laughs> Orayı videoya yakın çekim koy ama tamam mı abi?
<chuckles>
Orayı sil.
Orayı sil. Kapat. Kapat.
Hayır orayı silme koy. Orayı kim?
Oğlum sen sandıkları çok uzağa koymuşsun ya. Ben şeyi bulamıyorum. Para sandığını bulamıyorum.
Abi kapının önünde.
Neyse ben koyuyorum sen sen
Yok kapının önünde.
sen onu yaparsın.
Abi bomba elimde. <laughs>
I'll sell you.
Neredesin la?
Merhaba ne veriyorsun?
Görev mi yapıyorsun?
Cross me, you'll get long into my forty-four.
Şey diyeyim dükkandayım ya.
Hı.
Şimdi yirmi beş tane A K'nin kullandığı mermiden var. altmış tane de boş pompalı mermi kovanı var.
Tamam, ben bunlar geleceğe yatırım dursunlar.
Hangisini alayım? Hangisini alayım?
Bence A K mermisi her türlü.
Okey. üç yüz otuz beş metre.
I don't work
Hadi bunu beraber yapalım.
You break any of my Benim double.
Envanterini görebilir miyim? on iki tane gümüş var. Sat. Evet.
Benimkisi de hazırda duruyor.
Hı.
Ee, iki görev çift loot yaparız. Hatta şey yapalım ya, çift loot yapalım mekanları.
Ben öyle yaptım zaten az önce. De ilkinde o gizli loot almayı unuttum da ben açlıktan geberiyorum şu an.
Al, paran var madem. üç beş bir şeyler al.
İşte yemek yok ki. Jack'te yemek de yok doğru düzgün.
Şey al, otomattan al.
Konserveleri alayım. Param bitti. Evet. Para bitti çünkü şey aldım. Hızlı Jack modu aldım. Sen takılı mıydın?
All that talking it good, that's all you
Sende bende var bir tane.
Ben, ben de kafamda bir tane var, evet.
buy?
Tekli.
Tamam, bunu da takıyorum ha. Ha, tek neyse.
Alsın alsın, sen kullan.
Yarın yenileniyor zaten. Dükkan. Her gün yenileniyor. Burada ne var?
Çok iyi.
Krutons. on iki yiyecek.
O iyi bir şey kanki.
Hangisi? Her gün mü?
Her gün yenilenmesi çok iyi bir şey.
Evet. Çoğuna paramız yetmiyor zaten. <laughs> İtemlerin. Yani yirmi bin otuz bini en ucuzuyla P B kaçtan satıyor? on beş binden mi satıyor?
Oha.
Kaç? Yok o kadar değil galiba da. Yani üç bini var ama ya. üç bin de fazla silah için. üç açlığım var. üç.
Ama şey yani enflasyonun sonuçta buranın ekonomisi biliyorsun.
Bizim evin hangisiydi lan? Şuydu değil mi? Bu açılmamış, açamıyorum ha. Açtım.
Bizim şu demirci ocağı işine de girişmemiz lazım ya.
Yapalım ama malzememiz vardır. Gece oldu. Hazır gece olmuşken onunla uğraşacak.
Görevi yapak da kanka.
Gece mi lootlayalım ya?
Ha, bir görevleri bitirelim, ondan sonra base bakımına gireriz bence.
Envanterimi boşaltayım da. Abi kıvas iç.
Yapıştır kanka.
Ee, Junk üçe mi attın?
Vasıtada Blade yazıyor.
At at her şeyi de ya. Benim tabancam nerede abi? He.
Base'e mi gittin yine ya?
Evet. Benim tabancam nerede? U S B'mi çaldın.
U S P'ni mi arıyorsun?
Evet. Çaldın değil mi?
Bende bende. Evet.
Evet. Evet. Abi burada sandalyeleri niye aldın?
Aynı yere geri bırak.
Ne güzel biz burada yemek yerdik oturup.
Nerede la?
Şu mutfağın masanın, he, buradaki sandalyeleri aldın.
İçeride mi? Yok oğlum.
Yerdik yemek.
Yemeği şeyde yiyeceksin lan.
Anam.
Balkonun boşuna mı var? Balkonda pöfür pöfür. Orada yiyeceksin.
Abi burada zombiler şimdi leş gibi kokuyordur ya. Öyle değil mi oğlum?
Olsun.
Şu parayı da buraya.
Severim. Leş kokuya bayılırım.
Biraz bekleyeceksin abi. Malum envanterini boşaltayım. Bu benim çaktırma.
Ben de o zaman acaba şu işe girişebilecek miyim?
O iş ne acaba?
İnce iş anlarsın ya.
Aa ben şey yapıyorum.
Aa, oh yeah. Bizim şeylerimiz yukarıda mı acaba?
Neylerimiz?
Ee, ocak.
Ocak. Mod mu?
Bildiğin ocak ya, yemek pişirme ocağı.
Yemek pişirme ocağım var abi oyunda. Kamp ateşi değil mi?
Kamp ateşi lan. Anla işte.
Tamam yapmadım ki. Yapacak şimdi yapacaktım onu. Yukarıda değil.
Ha tamam.
Aldıysan hatta direkt şu yemek sandığının üstüne koy ya. Girdim bak o kahve makinesine.
Ya şu e, ocağı yapsak bile şeyimiz vardı sanki. Hurdaya mı çıkarttık ya?
Neyimiz o? Izgara mı diyorsun?
Pişirme ızgara değil diğeri.
Yukarıda da onun.
Tencere tencere.
O da yukarıdadır. Ben yanlışlıkla bütün envanteri attım buraya. Bir de buradan sen eşyalar aldığın için buraya karışmış.
Aha! Dur dur. Geyik buldum kapımızın önünde, vurmak ister misin?
Yok. Sen vuruver abi.
Geçen sen vurmuştun. Bu sefer bende. Ama
Ha bak sen Medicine'i falan da görmedin. Burada Chemical ve Medic ile ikiye ayırdım.
gördüm gördüm. Hı.
İkiye ayırdım burada.
Biraz karıştırdım ortalığı, baktım.
Evet bayağı karıştırmışsın ortalığı. Biraz değil. Yemekler bende bu arada. Hani kamp ateşini koyarsan bir şeyler yapabiliyor muyum bakacağım da.
Hemen şu rızkımız kapımızın önüne kadar gelmiş. Onu bir ham diyeyim de.
Ha sen onu şey yapın. <clears throat> El bombasıyla geziyorum atmamışım da. <laughs>
Anasını. Oğlum nerede lan? Despawn mı oldu? Ha yok.
Yemişler mi?
Şeye dön düşmüş. Kuyunun içine.
Okey sakin ol. Korkma. <laughs> Ayda ya. Ya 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 ya. Buraya ne yapalım ya?
Oh my. Şimdi ben buradan nereden taş bulacağım ya? Taş, taş mı toplayayım sokakta?
Abi taş envanterinde değil mi?
Envanterimde de az. Yeterli değil.
Abi beş tane taş istiyor kamp ateşine. Sen ne yapmaya çalışıyorsun anlamadım.
Kamp ateşi değil ya. O şeye de lazım olacak.
Rafineri ocağı mı?
Demir. Demirci ocağına da lazım olacak.
Bir yemeğimizi yese geberiyorum abi. Kadın inliyor <laughs> diye. Açlıktan.
Şeyimiz vardı değil mi?
Neyimiz abi?
Ee, tencerelerimiz. Tencere tava.
Dur ben getireyim onları.
Buraya atıyorum o zaman.
Kamp ateşi mi? Mutfağdaydın ya. O kadar roleplay yapıyorduk. Ne oldu işe?
O işe o iş o iş o iş sen karışma.
Aha, bizim tenceremiz yok.
Bombayı da mermileri atıyorum bu arada.
Heh.
Harbi tencere nerede?
Al işte daha tenceremiz yok. Gelip bana hakem kesiyor.
Abi bizim ızgaramız vardı.
Pişmiş patates. Bende vardı diye hatırlıyorum da ızgara eti kaldırmışlar kanka.
He?
Izgara et yapamıyoruz.
Kitli olmaz.
Pişmiş patates yapabiliyoruz sadece.
Ee, bütün yemekleri aldın mı? Ha, almışsın tamam.
Evet.
Yapabildiğini yap.
Deniyorum.